Verilen eşitsizliklere göre 1, 2 ve 3. soruları çözünüz. A ve B'nin alabileceği en büyük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Tam sayı değerlerini bulmamızı istiyor. A maksimum 6 olur. B de maksimum 12 olur. Çünkü eşitlik var. Bu yüzden 6 artı 12 eşittir 18'dir. A ve B'nin alabileceği en küçük tam sayı değerleri için B eksi A işleminin sonucu kaçtır? En küçük tam sayı değerlerini bulacağız. A en küçük eksi 4 olabilir. B de en küçük 6 olabilir. B eksi A işleminin sonucunu istemiş. B değerimiz 6 eksi A değerimiz de eksi 4. Bu 2 eksi artı olur. Ve cevabımız 10'dur. A ve B reel sayılar olmak üzere A artı B işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşit olamaz? Şimdi burada sınır değerlerine göre bakalım. A 7'den küçük bir sayı 6,9'da olabilirdi. B de 12'ye eşit ve 12'den küçük sayılar. A ve B eğer B maksimum 12 olur. A'nın alabileceği en büyük değer de 7'den küçük olan sayılardır. Yani A artı B 19 olamaz. Çünkü A değeri 7'den küçük değerler alıyor. Şurada küsuratlı değerlerin olabilmesinin sebebi bu sayıların reel sayılar olmasından ötürüdür. Cevap Denizli'dir. Ya 2 olabilir mi? Bunu kontrol edelim. A ile B'nin toplamı. A eksi 4 olsa, çünkü A en küçük eksi 4 olabiliyor. B değeri de 6 olduğunda toplamları zaten 2 yapar.